Kudüs gecemize hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şanlıurfa İ H A Başkanımız ve aynı zamanda bir mavi
داعمة للكيان، إياكم أن تشتروا بضاعتها، لأنكم بذلك تدفعون مالا ليشترى به سلاح يقتل به أطفال فلسطين. فلسطين في كل ما تستطيعون، والسلام عليكم ورحمة الله.
Seyda Şehit Nedim Efendi İhsan hocamıza hediyeleri takdim ediyor. Allah kabul eylesin. Çok teşekkür ediyorum Seyda. Ellerinizden çok teşekkür ediyoruz. Her programda yanımızda oldular. Allah razı olsun başkanım. Tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Savaşı. Bir tarafta zulüm ve ahlaksızlık medeniyeti, bir tarafta ise İslamlık ve insanlık medeniyeti. Televizyonlara bakıyoruz, internet sitelerine bakıyoruz. Biz yıllardır aldatıldık. Müslümanlık böyle bir şey değilmiş. Hak dinmiş. Bize doğruyu anlatmadılar deyip gözyaşı içerisinde Müslüman olanları birer birer görüyoruz. Neden? Efendim bunlar aile yapısı bozdular. Ahlakı bozdular. Efendim bir takım gayrimeşru ilişkileri meşru gibi gösterdiler. Şimdi de Gazze'de efendim biz burayı sardık, hiçbir insan bırakmayacağız. Eğer tarihe bakarsak Çanakkale'de başardılar mı bunlar? Hayır. Malazgirt'te başardılar mı? Hayır. Düzenledikleri her Haçlı seferinde başardılar mı? Hayır. Bugün de başaramayacaklar. Çünkü karşılarında bir medeniyet var. Eğer ben ölürsem cennete gideceğim. Savaşırsam gazi olacağım, Allah'ın rızasını kazanacağım diyen bir medeniyet var. Diğer tarafta da Ölmekten korkan korkakların ordusu var. Hangisi yener? Hazreti Ali Keremale Veçhe der ki, bir zulmü görürsen eğer elinden bir şey gelmiyorsa o zulmü anlat. İnsanlara anlat. Evet, bugün de bu zulüm her yerde insanlara anlatılmak durumunda. Efendim, bu zihniyet anlatılmak durumunda. Bu zihniyette acıma yok, merhamet yok, insanlık yok. Sadece sınırsız zulüm var, insafsızlık var.